Herkese Kapadokya'dan selamlar arkadaşlar. Harika bir doğa. Buraya her gelişimde gerçekten büyüleniyorum. 2 gündür kar yağıyor. Zorlu parkurlarda yeni Toyota Hilux GR Sport 2 ile beraberiz. Bugün tabii kar yağdığı için biraz parkurları hafiflettiler ama ona rağmen harika yerlerden geçtik. Derelerden geçtik. Şimdi koyarım zaten görüntüleri. Çok güzel böyle peri bacaların kenarından indik falan. Zorlu yolculuk devam ediyor. Kar tabi bastırınca normal geçeceğin yerler bayağı zorlaşmış. Şu an her ihtimale karşı lova aldım. Çünkü bayağı buz yerler. Hani bastın mı kayıyor. Biz tekerleri mümkün olduğunca döndürmeye bakalım. Şöyle inelim. Çünkü bir kere kaptırdın mı o ağırlıkla kaya kaya inersin. Böyle kaygan zeminlerde her zaman tekerleri döndürmek iyi oluyor sizin için. Yolculuğa devam. Hilux GR bizi yarı yolda hiç bırakmadı. İstiyorsanız anlatmaya başlayalım. Hilux GR Sport'ta neler var? Bu arada arkadaşlar söylemeden edemeyeceğim. Bu bir uluslararası lansman. 140 tane gazeteci geldi. Geliyor hala bir hafta boyunca galiba. Onun için plakalar belki dikkatinizi çekmiştir. Bu araçlarda yine global lansman olduğu için global havuzdan kullanılan araçlar. Onun için Belçika plakalı. Hilux GR'ımız hemen tabii göze buradaki çok güzel dodikler göze çarpıyor. Gerçekten çok güzel duruyorlar. Böyle geniş geniş duruyorlar. Zaten otomobil 135 milimetre önde, 155 milimetre arkada genişliği arttırıldı. Yeni jantlar kullanıldı. 17 jantlar bunlar. Ve gayet güzel böyle offroad odaklı duruyor. Tabii bununla beraber fren büyüdü. Artık arkada da disk var. Önde 338 milim, arkada da 317 milimlik fren diskleri kullanılıyor. 4 piston fren kaliperleri var. Şöyle tepeden de göstereyim size. Gayet güzel duruyor.
Ön ızgarası tabi bu otomobil için böyle dizayn edilmiş. Böyle Toyota yazıyor büyük büyük. Ben buradayım diyor. GR ibaresi var şurada önünde. Bayağı haşin duruyor. Pick-up'ımızın altında da böyle bir koruma sacı bulunuyor. Altında da skid plate'ler bulunuyor ama bu daha çok aerodinami için yaptıklarını söylediler. Evet, ön tarafa baktığımızda da şöyle lastiğimi kıvırdım, daha iyi görebiliriz. KYB'nin daha modifiye edilmiş süspansiyonları bulunuyor burada. Yaylar tabi spring rate'leri falan değiştirilmiş. Tabi çift salıncak ama çift salıncağın kolları tabi uzamış. Geometri değişmiş. Otomobil yere daha sportif basıyor diyebiliriz. Anti-roll bar kalınlaştırılmış. Jantlar ama çok güzel duruyor. Keşke böyle offroad araçlarında beadlock yapıyorlar ya lastik çıkmasın diye. Tam jantlar o tarz, böyle Amerikan tarz jantlar olmuş. Şöyle altına da bakalım. Otomobil arkadaşlar, şimdi motora geleceğim. 2.8 dizel, 6 ileri Aisin otomatik şanzımanı var. Şurada zaten transfer kutusunu görüyoruz. Buradan böyle geliyor. Yakıt deposunu görüyoruz. Şafta böyle bir körük yapmışlar, bak enteresan. Ondan sonra tabii ki bir arkada kilitlenebilen bir diferansiyeli var. İçeriden kilitlenebiliyor. Arka süspansiyon yapısında bir değişiklik yok. Yine makas var. Ama burada yine KYB'nin kırmızıya da boyamışlar. Biraz daha upgrade edilmiş, sertleştirilmiş. Biraz daha böyle arazide hızlı gitmeye yönelik amortisörleri var burada. Made in Japan KYB demiş. Evet, otomobilin altı da böyle. Tabii bu otomobile özel biraz daha aerodinamik olsun diye bir örtü kullanılmış. Şöyle. İyi bak, hiç kasada herhangi bir esneme bir şey yok. Kapağı da çok hafif değil. Ranger'daki kadar hafif, hafif değil. Biraz ağırlığı var. Yükleme alanında bu şekilde 1 ton taşıma kapasitesi var. 3,5 ton da çekme kapasitesi var. Tabii bu değişmiş geometriyle beraber yaklaşma uzaklaşma açıları da biraz değişti.
Uzaklaşma değişmemiş çünkü regülasyon olarak, güvenlik olarak belirli bir limitte olması gerekiyormuş otomobillerin, pick-up'ların kaza durumunda çok yüksekte olmaması için. Onun için 23 derece uzaklaşması var ama yaklaşması 30 derece, 29 dereceden 30 dereceye arttırılmış. Karın açısı da 23 derece. Yine böyle şu yanda aerodinamik bir parça var. Havayı daha iyi tahliye etsin diye. Arka taraf böyle kırmızı dikişler falan güzel duruyor. Koltuk ısıtmalar var arkada. Ön tarafa geldiğimizde de GR logolu bir direksiyon. GR logolu koltuklar ve kafalıklar. Biraz daha böyle sportif esintiler. Kırmızı bir emniyet kemeri. Şu kapı içlerinde ufak farklılıklar var. Böyle karbonumsu bir efekt yapmışlar. Bakalım bir de motorumuza. Sportif pedallar da buradan gözden kaçmıyor. Evet, kaputumuzu kaldırdık. Bir amortisörlü, aslında böyle büyük kaputlara ve ağır kaputlara bir amortisörlü kaput ister yani. Burada da bildiğimiz 2.8 dizel makina 204 beygir gücünde 500 Nm tork üretiyor arkadaşlar. Yani hayli bu otomobili taşıyabilen bir motor. Tabii ki gönül ister ki böyle bu 3 litre V6 turbo, 5 litre 4 litre olsun. Ama şu anda bu sunuluyor. 0-100'e 10.7. Bunun bir de mild hibrit olanı var. 11 beygir 65 Nm tork sunan. O bize gelmeyecek bu arada. Onu da söyleyeyim. 3000-3400'de maksimum gücünü veriyor. Maksimum torkunu da 1600-2800 devir arası veriyor. Yani çok rahat rahat bu otomobili, bu pick-up'ı taşıyor. Ağırlığı 2135 kilo gibi, donanıma göre değişiyor. Bu şekilde bir dizel motor, 1GD kodlu olması lazım. Demir bir bloğu var, alüminyum üst kapağı var. O zaman biraz şöyle şu offroad yollarında biraz kullanalım. Yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, sürüşümüze başlayalım. Kar yağmaya devam ediyor. Gözlükler bayağı işe yarıyor karda. Takıyorum. Çalıştırdık. Tok. Tok demişken otomobilin ön takım falan acayip tok hissettiriyor. Gerçekten şey böyle dereden falan geçtik. Bak mesela buralardan geçiyorum. Hiç böyle bir yorulma, bir şıngırtı, bir lap lup, bir şeyin vurma sesi, hiçbir şey yok. Hani hakikaten çok tok hissettiriyor süspansiyonlar falan.
Şu an yerler bayağı kaygan. Bizden önce Burak abiler geçmiş. İki çekerle geçmişler anladığım kadarıyla. Sonuçta bu bir baja truck değil mi? İki çekerle geçtikleri için biz de iki çekerde bakalım ne oluyor görelim. <laughs> Böyle çok zevkli tabii. Yani iki çekerde bile bayağı tırmanıyoruz aslında. Arkayı da kilitleyebiliyorsunuz tabii. <laughs> Kocaman otomobil buralarda bir baja truck haline dönüşüyor. Bak mesela sert darbeyi bile çok güzel bertaraf ediyor. Bu sene valla buz, kar, yani iki çeker kabiliyeti bile arabanın gayet yeterli. Çok zevkli. <laughs> Dört çekere alalım. Ha, giderken dört çekere alınıyor zaten. Şimdi dört çekere geçti.
Tabii ki artık traction'ımız, tutuşumuz muazzam. Hiç artık patinaj çekmiyoruz. Süspansiyon çok güzel, yumuşacık çalışıyor. Hiç ses yok. Yani bu otomobillerle hakikaten gidemeyeceğin yer yok yani. Daha böyle ciddi lastiklerle beraber yapacaklarının sınırı yok gibi bir şey. Evet, birine denk geldik. Anlatan adamlar. Yakaladık. Demek ki yanlayanlar onlarmış. Bak onlar da iki çekerde. Tabii genişlikle çok iyi duruyor pick-up. Hakikaten çok iyi duruyor. Şimdi birazdan yola çıkacağız. Yolda da anlatımını yapacağım. Power modumuzu alalım. Hızlanması yani tabii kocaman araba 10 saniye yeterli ama insan tabii bunun gibi biraz GR falan olduğu için azıcık daha böyle güç istiyor. Ya da daha farklı böyle işte süspansiyonları da Fox King gibi özel bir şeyler olsun istiyor. Ama bu da gayet yeterli. Yolda da sürüşü bence gayet güzel. Şöyle manuele alabiliyorsunuz. İtince büyüyor. Vites geçişlerini hissetmiyor gibisin. Sessizlik anlamında da şu an yağmurlu yerler sulu tabii, ıslak. 110'la gidiyoruz. Rahatsız edici bir şey yok yani. Hani uzun yola rahat rahat çıkarsın. Şu an 120 ile gidiyoruz. Hani 120-130 gibi hızlarda çok rahat. Şöyle tam rakamı vereyim şimdi. 2000 devirde 115 yapıyor arkadaşlar. 120 değil, 115 yapıyor 2000 devirde. Hatta arkadaşlar tam rakam vereyim. 2000 devirde 110 gibi bir hızı var. 120'lerle 2100'lere falan geliyor. Onun için uzun yolda öyle har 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 motor sesi gelmiyor. Bence sese arkadaki perde de böyle olumlu etki etmiş olabilir bu arada. Çünkü hakikaten onu aerodinami için koyduklarını söylüyorlar.
Aisin şanzıman. Araba çok sağlam, tok hissettiriyor. Hakikaten hani yüz binlerce kilometre bana bir şey olmaz hissiyatını veriyor sana. Hani bir offroad'a gir çık, vur kır parçala ama sonra yola çık devam et. Hakikaten o hissiyatı sana veriyor. Zaten olayı da bu aslında bu pick-up'ların. Bu pick-up'lar Tayland üretimi arkadaşlar. Bize gelecek olanlar da Tayland üretimi. Başka fabrikalar da var ama Tayland dediler. Mayıs ayında yollarımızda göreceğiz. Tabii fiyat olarak ne olur bilmiyorum ama tahmin edelim mi gene bir sallamasyon fiyat? Kendi sallamamızı yapalım. Ne olur? Şu anda dolu bir Ranger, dolu bir Amarok'a baktığımız zaman 2 litre dizel. Yani herhalde bu da 2.8 falan gibi bir şey olur ya da 3'leri bulur mu? Tam emin değilim. Bakalım Mayıs'ta göreceğiz. Toparlayacak olursak GR eklentileri çok yakışmış. Araba bir kere genişlediği için yolda daha böyle oturaklı duruyor. Hakikaten hani farklı bir şey olduğunu gösteriyor size. Onun haricinde süspansiyonlar tabii gelişmiş, sertleşmiş biraz daha. Hızlı off-road için daha uygun. Yaylar ona göre, anti-roll barlar ona göre, frenler gelişmiş. Yani genel paket olarak daha tatlı, daha bizlik, daha böyle oyuncu bir pick-up haline gelmiş. Mayıs ayında da göreceğiz bakalım. İstanbul'da da teste alırız. Daha detaylı bizim çift alana gideriz. Orada da oynarız. Neler yapıyor görürüz. Benim şimdilik Kapadokya'dan aktaracaklarım bu şekilde arkadaşlar. Siz GR Sport 2 hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara alalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.